O sarı paşanın adını.
Bolu'da on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü'ne özel oratoryo gerçekleştirildi.
Kan vardı göğsünün üstünde. Alnını toprağa koydu.
Dünyanın en önemli muharebeleri arasında yer alan on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'ne özel Bolu Bilim ve Sanat Merkezi'nde Bolu Fen Lisesi program düzenledi. Programa Bolu Valisi Abdülaziz Aydın, Bolu İl Emniyet Müdürü Cemal Dalman, Bolu Garnizon Komutanı Gökhan Çelik, Bolu İl Jandarma Komutanı Mevlüt Yıldırım, Belediye Başkan Yardımcısı, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Ali Şarlı, kurum müdürleri ve öğrenciler katıldı. Program, saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı okunarak başladı. Bolu Fen Lisesi öğrencileri, koro eşliğinde Çanakkale türküsünü okudu. Çeşitli gösteriler sergilenirken muharebede yaşanılan zorlukları, o dönemde yaşanan savaş duygularını ve zafere giden yol sergilenen gösterilerle katılımcılara aktarıldı.